Şükrü Öğütlüoğlu, Şükrü Öğütlüoğlu,
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a die.
Evet sevgili dostlar merhabalar. üç, dört, beş Mart Salı, Çarşamba ve Perşembe günkü maçların futbol yorum ve analizleriyle birlikte yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle bizleri uzun zamandır ilk defa izleyen arkadaşlarımız varsa bu videoyu niye böyle niye böyle anlatıyorsun diye sorularınız olacak olursa şu kartta şu an yukarıda çıkan bir devir kapanıyor videomuzu izlerseniz sizler için aydınlatıcı olacaktır. Hatta bu videoyu izlemeden önce onu videoyu izleyin gelin. yedi sekiz dakikalık kısa bir video. Önce onu söyleyelim. Arkasından bazı sorularınız var. Onları şey yapayım. Yani daha doğrusu promo kodla ilgili sorularınız geliyor Instagram'dan ve buradan. Böyle bir paylaşım olacağı zaman zaten Instagram hesabımızdan, şu Instagram hesabımızı takip etmeniz çok önemli. Buradan biliyorsunuz artık o tür şeyler paylaşamıyoruz. O yüzden öyle bir duyurumuz olursa Instagram hesabımızdan, hikayelerden falan paylaşırız. Onun haberini veririz. Onu söyleyelim. Onun dışında dikkat çekmek istediğimiz bir konu var. E, takipçilerimizden biri tabii herkesin başına gelebilir. Kaan kardeşimizin e, eşi hastaymış. Tabii bu hepimizin başına gelebilir. E, lenf kanseri. E, bununla ilgili bilgi de verdi yine Atışx T V'de sevgili Arda'ya bağlanarak. Onu da izleyebilirsiniz. iki Mart videosundaydı sanırım. Bununla ilgili sizleri farkındalık yaratmak açısından, yani bunun ne kadar basit olduğunu, hatta onun da bir sloganı varmış. Kökümüzde hayat var. Yani Kızılay'a gittiğimiz zaman e, kök hücre için kan vermek istediğinizi söylediğimiz zaman tabii kan vermek için sağlıklı ve uygun olan insanlar bu şekilde Kızılay'a gidip kan bağışında bulunduğu zaman sonuçta bizlerin de başına geliyor, tanıdıklarımız, eşimiz, dostumuz. Yani bunun için kan verebilirsiniz. Onun e, söyleyelim, onun farkındalığını yaratalım. Bugün sizde olmayabilir ama yarın olabilir. O yüzden vereceğiniz bir kan birçok kişinin hayatına e, ışık olabilir diye bunu söyleyelim. Kaan kardeşimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Onun dışında arkadaşlar toplam üç gün boyunca on bir tane maç yorumlamaya çalışacağım size. Kısa kısa yorumlamaya çalışacağım ve her zaman dediğimiz gibi o videoyu izlerseniz zaten o uyarıları orada da yaptım ama e, bütçemizi fazla yormadan, böyle maliyete çok fazla girmeden, kupa maçları sonuçta her zaman sürprizlere açık biliyorsunuz. İzlerken özellikle çok fazla e, şey yapmayın. E, onun uyarılarını yapalım işte, anlıyorsunuz beni, o videoları izleyenler anlıyorlar. Tabii biz birkaç gün boyunca dükkanı kapattık. Dükkan dediğimiz burası bizim işimiz sonuçta. Sizlere yayın yapıyoruz, program yapıyoruz, internet, dijital pazarlama, YouTube yayıncılığı. Bizim işimiz bu. Yaklaşık dört beş gündür dükkanı kapatmıştık bu şehit haberlerinden dolayı. Şükür ki tekrardan e, kötü haberler almadık. O yüzden bugün tekrardan yayınlarımıza başlayalım dedik. İnşallah Allah askerimizi korusun diyelim. Daha kötü haberler almayalım diyelim. E, hızlı bir şekilde başlayalım. Kısa kısa yorumlayacağım. Kısa kısa zaten neler düşündüğümü anlatınca siz de içinden seçebileceksiniz. Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesiyle başlayalım. Bu bir kupa mücadelesi biliyorsunuz. Ziraat Türkiye Kupası yarı final mücadelesi birinci maç ve ikinci maçı da olacak bunun rövanşı Fenerbahçe'nin sahasında. Fenerbahçe'de ilginç gelişmeler yaşanıyor. Ersun Yanal bıraktı deniyor.
Gönderildi deniyor. İşte istifa etmiş. Çok ilginç olaylar. Şimdi istifa etmesine rağmen bu maça son olarak çıkıp ondan sonra bırakacakmış. Yani nasıl bir olay ben anlamış değilim gerçekten. Anlayabilen varsa yorumlara yazsınlar. Yani ben istifa edeyim diyorsun mesela başkana, Ersun Yanal bıraktıysa. Aman hocam ne yapıyorsun, Trabzon maçı var. Tamam ondan sonra bari git filan. Tamam hadi o maçı da gideyim öyle gideyim. Ne alaka şimdi, adam bırakacak bu maça niye Ersun Yanal'la çıkarsın? Şimdi bazı yorumcular diyor ki mesela işte Ersun Yanal için iyi bir hediye verirler, onu iyi göndermek isterler. Fenerbahçe şöyle oynar böyle oynar. Bence tam tersi, Ersun Yanal gidiyor diye sevinçten bence iyi oynayabilirler. Takımın başına kimin geleceği daha belli değil. Erol Bulut'un adı geçiyor sezon sonunda. Şimdi sezon sonuna gidene kadar Emre Belözoğlu'yla Volkan Demirel'in beraber götüreceği haberleri, Alex Malex bir sürü haber dönüyor. Ama o maç özelinde Fenerbahçe'nin Trabzon'la oynadığı, ligde oynadığı mücadeleyi de hatırlarsınız. Trabzon'un sahasında iki bir kazanmıştı ama Fenerbahçe birçok pozisyona girmişti. Yine Fenerbahçe için bu bir çıkış maçı olarak görünebilir ve Şampiyonlar Ligi iddiası için en azından şampiyon olma iddiaları ne kadar azaldıysa da Ziraat Türkiye Kupası'nı almak da biliyorsunuz Avrupa'ya gitmek için kısa yol diyebiliriz bu maçı. Önemseyeceklerdir, yine bol bol pozisyona gireceklerdir. Kadroyu Ersun Yanal mı kurar? Yani bu maçta Fenerbahçe beş sıfır yense de e, bu Ersun Yanal'a yazmaz. beş sıfır yenilse de Ersun Yanal <laughs> bana ne der, ben bırakmıştım der yani. Nasıl bir şey olacak ben anlamış değilim. Fenerbahçe'yi kim kadro yazacak, kim değişiklikleri yapacak? Ersun Yanal niye bu maç için hala burada duruyor? Ben hiçbir şey anlamış değilim ama ben kadro olarak ve Fenerbahçe'nin oynamış olduğu futbol olarak değerlendirdiğimiz zaman Trabzon'un zaten kendi sahasında gol atacağından şüphem yok. Fenerbahçe'nin de mutlaka burada e, Trabzonspor'un zafiyetleri olan defansına karşı gol bulacağını düşünüyorum. Maçın en güzel e, seyrederken en zevk alacağımız e, yorumum, analizim bana göre iki takımın da birbirine gol atacağıdır şeklinde söyleyeyim. Chelsea-Liverpool maçı İngiltere Federasyon Kupası beşinci tur tek maç üzerinden oynanacak bu. Ee, o ikinci maçımızda bu olacak ama ondan öncesinde Trabzon-Fener maçını da söylemeyi unuttum. Emre Belözoğlu'nun forma giyemeyeceğini ve aynı zamanda Rodriguez'in de sakatlığının devam ettiğini söyleyelim. Trabzonspor'da çok önemli ilk on biri etkileyecek bir e, sadece Obi Mikel'in kırmızı kartı olduğunu söyleyelim. Onu unutmuştuk. Ee, Chelsea-Liverpool maçında da yine eksikler var. Tammy Abraham yine Chelsea adına önemli bir eksik ama ileride Batshuayi, Willian gibi yine Mason Mount gibi etkili ayakları da var ve tek maç üzerinden olduğu için ve Chelsea'nin de bu kupaya önem vereceğini düşünüyorum ben. N'Golo Kante gibi önemli eksiği var. Pulisic gibi önemli bir eksiği var. Liverpool'da artık yenildi. Biliyorsunuz son lig mücadelesinde o stres bir kalkmıştır üzerinden. Watford karşısında gol bile atamadılar ama bu kupayı onlar da önemseyeceklerdir diye düşünüyorum. Keza ligde zaten şampiyonlukları garanti gibi bir şey diyebiliriz. Bu anlamda Liverpool'un Şampiyonlar Ligi fikstürüne de baktığımız zaman on bir Mart'ta oynayacak da, yani hemen bu maçın arkasında da diyemeyiz. Belki kafalar da oradaydı son maçta ama bu mücadelede Liverpool'un da benim gol atacağından şüphem yok. Chelsea de kendi evinde mutlaka gol atacaktır. Yine bu maç için en mantıklı yorum, en mantıklı analiz bana göre iki tarafında birbirine gol atması yönünde olacaktır. Schalke sıfır dört Bayern Münih mücadelesine geldiğimizde Bayern Münih'te inanılmaz bir makine düzeninde oynayan bir takım var arkadaşlar. İzliyorum da ben. Her ne kadar Lewandowski artık olmasa da Yaklaşık bir ay sahalardan uzak kalacakmış ama hani sen olmasan da biz götürürüz kardeşim merak etme der gibi öyle bir oynuyorlar ki dediğim gibi makine düzeninde. Hatta son oynadıkları mücadelede izlemeyen varsa S Sport YouTube kanalından açıp izleyebilirler. Hoffenheim karşısında altı sıfır öndelerken Bayern Münih taraftarları Hoffenheim başkanı hakkında hem kötü tezahürat hem de pankart açtı diye hakem bir iki kere işte uyarıyor, oyuncular gidiyor, başkan gidiyor, ta tribünlere uyarıyor, oyun bir duruyor, tekrar başlıyor derken seyirciler yine aynı şeylere devam edince yaklaşık yetmişinci dakikadan sonra, yetmiş beşinci dakikadan sonra son on beş dakika Bayern Münih ve Hoffenheim oyuncuları saha içinde birbirlerine pas atıyorlar. on beş dakika, yönetmen haberin var mı bundan? Birbirine Bayern Münih ile Hoffenheim'liye on beş dakika seyirciyi protesto ediyorlar, top oynamıyorlar. Yoksa o maç altı sıfır değil sekiz dokuz sıfır olabilirdi. Muazzam bir oyun vardı Bayern Münih'te ama sırf Bayern Münih taraftarı Hoffenheim başkanına kötü sözler, hakaretler etti diye hatta iki takımın başkanı da indi sahaya, alkışladı oyuncuları falan. Çok güzel görüntüler vardı. Ee, Schalke'nin de son zamanlarda kötü gittiğini görüyoruz. üç maçtır gol bile atamıyorlar. Mainz'da sıfır sıfır, işte Leipzig karşısında gol atamadan beş sıfır yenildiler. Köln deplasmanında üç sıfır yenildiler. Burada gol atabilirler mi? Tabii kupanın çeyrek finali ve tek maç üzerinden oynanacak. Onu da söyleyelim. Ee, takımda eksik olarak baktığımızda orta sahasında iki tane e, önemli eksiği, sakatı var. Yine Schalke takımının defansında bir sakatı var ki bu Ozan Kabak önemli bir isim biliyorsunuz Schalke adına. Temsilcimiz de sakatlandı. Tam da e, maçlarımız vardı, milli maçlarımız vardı. İnşallah bir an önce döner sahalara diyelim. Suat Serdar da yine sakat. Bayern Münih'ten net bir galibiyet bekliyorum ben burada. Bayern Münih galibiyet alırken de hani üç sıfır üç bir gibi net bir galibiyet bekliyorum. O yüzden hani bunun yani Bayern Münih'ten o şekilde söyleyeyim. Skor tercihim üç sıfır üç bir gibi benim. Ona göre şeylerinizi ayarlayabilirsiniz izlerken. Hani bunu handikaplı kazanacağı yönünde veya işte üçten fazla gol olacağı yönünde veya takım golü olarak en az iki üç gol atacağı yönünde e, yorumlar, analizler yapabiliriz diye düşünüyorum aynı fikirdeyseniz. Famalicão ya da Famalicão Sporting Lisbon mücadelesi. Tabii ev sahibi ekip güzel bir çıkış yakalamıştı. Bu bir lig maçı arkadaşlar, onu söyleyelim, kupa değil. Çünkü maçlarımızın çoğu kupa ama bu lig mücadelesi. Sporting Lisbon'da moralsiz tabii yüz yirmi dakika oynadı temsilcimizle birlikte ee, ve elendi. Onun moralsizliği var. E, Famalicão takımı da dediğim gibi ilk başlarda güzel çıkış yapmıştı. Şimdi zaman zaman hatalar yapıyorlar defansta ve iyi oynadıkları mücadelelerde de puan alamıyorlar ki Paços Ferreira karşısında da yine e, yenilmişlerdi. Yine de ilk yedideler şu anda. E, Lisbon'un da yine ilk dördün arasında kalmak için mutlak üç puana ihtiyacı var ama ev sahibi takım tehlikeli dediğim gibi. E, baktığımız zaman orta sahasında bir tane kart cezalısı var. Ev sahibi takımda Lizbon'a baktığımızda onların kalecisi Ribeiro sakat. Defansta yine önemli sakatları var. E, baktığımız zaman orta saha ve ileri uçta da bir sakat, bir cezalıları var. Yani eksikler var. Bundan dolayı ev sahibi takımının da ben gol atacağını ama Lizbon'un da gol atacağını düşünüyorum. Yine yorumum, analizim bu şekilde bu maçla ilgili. İki takımın da birbirine gol atması muhtemel.
görünüyor benim fikrimce. Yine Almanya Kupası'nda Leverkusen'un Union Berlin'i konuk edecek kendi sahasında. Yine bunun kupa maçı olduğunu, çeyrek final ve tek maç üzerinden oynandığını hatırlatalım. Bayer Leverkusen hem Avrupa'da hem ligde gayet formda. Leipzig karşısında da Avrupa'dan döndükten sonra, Porto'yu yendikten sonra oldukça güzel oynadı. Birçok pozisyona girdi. Bir bir berabere kaldı. Leverkusen'in kendi evinde bu kupa mücadelesinde Union Berlin'i yine gollü bir şekilde galibiyet alarak geçeceğini düşünüyorum. Sadece Volland e, forvetleri sakat, onu söyleyelim ama yine de bu yine e, çok etkilemeyecektir Leverkusen diye düşünüyorum. Galibiyetiyle beraber Union Berlin de gol atabilir. iki bir üç bir gibi bir skor çıkabilir. Yani bu maçta en az üç gol olacağını düşünüyorum. E, analizim bu şekilde, kafanıza yatıyorsa siz de aynı fikirdeyseniz yine ona göre izlersiniz maçınızı. Antalyaspor Alanyaspor mücadelesi yine çarşamba günü. Bu Leverkusen maçı da çarşamba günüydü. Bakarsınız artık siz programa. Bu da Türkiye Kupası. Aynı Trabzon Fener maçı gibi yarı final birinci mücadelesi. Antalyaspor'daki çıkıştan söz edebiliriz yine. E, Serdar neydi? Sinan Gümüş ve Podolski'nin gelişinden sonra ve hocası da değiştikten sonra e, yenilmediler diye biliyorum ben. En son Fenerbahçe ellerinden kaçırdılar son saniyede yedikleri gollerle. Alanyaspor'un zaten performansı hala iyi devam ediyor ama hani Sivas'a yenildiler, Beşiktaş'a yenildiler ama çok pozisyona girip çok kaçırıyorlar. Bu kupa maçını da ciddiye alacaklardır. Kupayı almak için oynayacaklardır. Alanyaspor bu maçı çok ciddiye alacak ama iki ayaklı maç Antalya'nın sahasında. Ev sahibinde sakat yok. Djalma Campos sadece Alanya'nın sakatı ama burada da ben her iki tarafın da rahat bir şekilde birbirine gol atacağını düşünüyorum. E, bu maçla ilgili yorumum da bu şekilde. Juventus Milan karşılaşmasına gelelim. İtalya Kupası, bu da çarşamba yirmi iki kırk beşte ilk maç Milan'ın sahasında bir bir sonuçlanmıştı. Fakat şöyle bir önemli bir detay var, onu aktarayım sizlere. Zlatan İbrahimovic sarı kart cezalısı olduğu için oynayamayacak. Onun gelişinden sonra Milan daha düzgün oynamaya ve daha güzel e, galibiyetler almaya başlamıştı biliyorsunuz. Yine Hernandez defansta önemli bir isim, sarı kart cezası. Yine orta sahada Castillejo yine sarı kart cezası. Bunlar Milan adına önemli eksikler. Merih Demiral dışında Juventus'ta bir eksik yok. Juventus'un iki sıfır ya da iki bir kazanacağı, yani yine ev sahibi galibiyeti ama iki sıfır ya da iki bir, hani golleri düşünenler iki ya da üç gol şeklinde değerlendirebilirler. Yorumum bu şekilde bunun da dediğim gibi Juventus'un iki sıfır ya da iki bir şeklinde birbirinin rövanşında bu karşılaşmayı alarak kupada yoluna devam edeceğini, finale çıkacağını düşünüyorum. Ben yorumum bu şekilde. Eintracht Frankfurt Werder Bremen mücadelesi yine Almanya Kupası tek maç üzerinden oynanacak. Werder Bremen'in buraya Dortmund'u eleyerek geldiğini hatırlatalım. Onlar da dengesiz bir takımlar. Hani iki maçtır önemli rakiplerle oynadılar. Leipzig gibi, Dortmund gibi gol atamadılar ama her an gol atmaya müsait bir ileri uç oyuncuları var ama defansları çok açık veriyor. Frankfurt'ta Avrupa'da yine Salzburg'a karşı E, yenilmeden gelmişti. Turu atladı. Onlar da özellikle kendi evinde etkililer. Bu kupa maçlarını her zaman söylüyorum arkadaşlar. E, yine söyleyeyim, rotasyon olabilir. Ne kadar önemseyeceklerini bilmiyoruz. O yüzden daha çok gollere düşünmekte fayda var ve her zaman sürprizin çıkabileceğini unutmayalım. O yüzden çok fazla güvenmemek lazım. E, orta sahada Gelson Fernandes e, sakat. Eintracht Frankfurt takımında e, Werder'de önemli bir şey göremiyoruz. Burada da yine ne olabilir diye düşündüğümüz zaman Frankfurt'un kendi evinde bir galibiyet beklenebilir. Gollü bir maç sonunda iki bir üç bir gibi e, gollü bir maç sonunda ev sahibi takımın galip geleceğini düşünüyorum ben. Eğer herhangi bir çok yüksek bir rotasyon olmazsa, aksilikler olmazsa Werder Bremen'i yenebileceğini düşünüyorum. Gollü bir maç sonunda en az iki, en az üç gol olacak şekilde diye düşünüyorum. Lyon Paris Saint-Germain mücadelesi çarşamba akşamı yirmi üç on beşte. Bu da Fransa Kupası yarı final mücadelesi, tek maç. Son mücadelelerinde biliyorsunuz dokuz Şubat'ta Paris'in evinde dört iki bitmişti mücadele. Paris yenmişti. Burada da yine iki takımın da kupayı önemseyeceğini düşünüyorum ben. Paris ekibinde Thiago Silva'nın oynamayacağını söyleyelim. Ev sahibi ekipte sakat cezalı yok. Onlar da gayet iyi gidiyorlar. Metz'i yendiler, Juventus'u işte Şampiyonlar Ligi'nde yendiler, morallendiler. Yine akılların bir kısmı orada olabilir ama bu kupayı da önemseyeceklerdir tek maç olmasından dolayı diye düşünüyorum ve kendi evlerindeler. Yine onlar da gollere eşlik edecektir. iki bir iki iki gibi gollü bir maç bekliyorum ben. İki tarafında birbirine gol attı ve en az üç golün olacağı bir mücadele bekliyorum. Aynı fikirdeyseniz. E, kimin yeneceği hakkında herhangi bir şey söyleyemiyorum. E, Paris'te yenebilir, Lyon'da berabere bile bitebilir yani mücadele. Onu söyleyelim. Napoli-Inter mücadelesi yine İtalya Kupası'nda Perşembe günü yirmi iki kırk beşte bu mücadele. Napoli Inter'i deplasmanda bir sıfır yenmişti, hatırlarsınız. Ve Napoli'nin bir çıkışa geçtiğini söyleyebiliriz. Son mücadelelerinde yine Brescia'yı yendiler, Cagliari'yi yendiler, Barcelona'yla Avrupa'da berabere kaldılar, geldiler. Üstüne Torino'yu yendiler. Gayet iyi gidiyorlar. Burada kendi evlerinde yine Inter'e bir gol atabilirler diye düşünüyorum ama Inter'in de ilk maçtaki bir sıfırlık e, rövanş karşılığında burada bu sefer gol atabileceklerini düşünüyorum ben. Sakat cezalı iki takımda da önemli bir şey görünmüyor bu anlamda. E, maçın bir bir biteceğini düşünüyorum açıkçası. Ben buna göre bir yorum analiz yapıyorum sizlere. İki tarafta birbirine gol atabilir ve e, Inter sanki yenilmez gibi. Tabii bir bir skor çıkarsa Napoli atlar turu. Turu atlayana bakmıyorum ben. O yüzden e, bu maçın dediğim gibi bir bir en fazla bir tarafa dönse de iki bir ile döneceğini düşünüyorum ama buna göre siz de yorumum analizim bu şekilde kafanıza yatıyorsa o şekilde değerlendirebilirsiniz izlerken. Salzburg maçı son maçımız Perşembe günü yirmi iki kırk beşte. Bu da Avusturya Kupası yarı final mücadelesi, tek maç. Daha geçenlerde on dört Şubat'ta oynadılar. Bu iki takım Salzburg'un evinde Lask Linz üç iki gibi bir güzel bir skorla deplasmanda yenmişti. Üstüne Salzburg'un biraz düşüşte olduğunu söyleyebiliriz. Eintracht Frankfurt'la Avrupa'da oynadı, yine gollerini attı ama hani gollerde sıkıntı yaşamıyorlar. Altach karşısında da ligde iki Mart'ta üç iki yenildiler. Lask Linz gayet güzel gidiyor.
Bu yarı final güzel, zevkli bir maç olacaktır. Tek maç üzerinden yine her iki takımda da sakat cezalı yok. Burada da yine her iki takımın rahat bir şekilde ben birbirine gol atacağını düşünüyorum. Yine güzel, zevkli, gollü bir mücadele bekliyorum. Maçın da bir birde kalmayıp yine daha da gollü olabileceğini düşünüyorum. Siz de aynı fikirdeyseniz bunu da bu şekilde yorumlamak istedim. Sizler için salı, çarşamba, perşembe üç günü bir arada çıkardım. Video biraz uzun olmuş olabilir. Kusura bakmayın, özür dilerim. Like'larınızı gönderirseniz ve yorumlarınızı siz de aşağı yaparsanız e, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala şuradan abone olabilirsiniz. Yanında çıkan zil işaretine bastığınızda da her video yüklendiğinde bildirim gelir efendim. Hoşçakalın.